İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda e, fındık kozalak akarının ilaçlama zamanının geldiğini e, söylemek için çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizin de bahçenizde muhtemelen halk arasında fındık gülü, e, aslında e, asıl ismi e, fındık kozalak akarı olan e, bitkinin veya içindeki akarın, böceğin yerleştiği yeri göstermeye çalışacağım. Aslında bu gördükleriniz e, bildiğiniz fındık tomurcuğuydu. Yaprağın açtığı, içinden fındığın çıktığı tomurcuktu. E, bu tomurcuk halindeyken akar e, içinde yuva yapıyor ve fındığınızın olacağı, oluşacağı yeri e, yiyerek e, gelişimini kötü yönde etkiliyor ve bu hali aldırıyor. Gördüğünüz gibi kozalaklar artık içindeki E, tamamen besin değerini bitirmiş gibi gözükmekte. Çok az bir miktar kalmış. E, güneşlerin artmasıyla e, bunun içindeki akar e, çıkmaya başlayacak ve e, bu sefer e, içine girmediği şu fındıklarımızın olduğu yerlere gelmeye başlayacak. Bu sefer bu fındıklarımızı e, olumsuz yönde etkileyip dökülmesine sebep olacak. Bir önceki videomda e, kozalak akarı ile ilgili çektiğim e, o videoda söylemiştim. E, Nisan'ın on beşinden Mayıs'ın birine kadar e, kozalak akarı ilacı vurmamız gerekiyor. E, sizin de bu ilacı vurup vurmamanız gerektiğini anlamanın en basit yolu, kendinize bahçenizde on tane ocak belirleyin. Bu ocaklara, e, ocakların dallarına bakın. Dallarında beş taneden fazla e, bu kozalaklardan oluşmuşsa e, sizin mutlaka mutlaka bu ilacı vurmanız gerekiyor. Ee, arkadaşlar bu ilacı vurmazsanız özellikle e, yağlı ve palas fındığı çok olan e, fındık bahçesi sahipleri en bariz yüzde elli ortalama belirliyor ziraatçılar. Bazıları yüzde yetmiş fındığınıza zarar verecek. Çakıldak ve benzeri fındıklarda, diğer fındıklarda yüzde otuz verdiği için ortalama alıyorlar. Ortalama bahçenizde bu yüzde elli oranında fındık zayiatına sebep oluyor. İki kere Mayıs'ta fındık ilacı vuracağınıza Nisan'ın on beşinden Mayıs'ın birine kadar mutlaka mutlaka bir kefe, bir kere fındık kozalak akarı ilacı vurun. Fındığınızın verimini peyderpey arttığını siz de fark edeceksiniz. Birinci sene şu an oluşan fındıkların yenmesini engelleyecek. Bir sonraki senelerde ise fındığın doğumundan toplamasına kadar olan kesimde bariz doğumdan art, fındıkların dökülmediğini, peyderpey daha çok arttığını gözlemleyeceksiniz.
Ee, size hangi ilacı vurayım diye gelen sorular var. Ee, bununla ilgili araştırıyorum. Bugün veya yarın bu videonun içinde zaten göreceksiniz. Ee, bu ilacı vuran ziraatçilerden veya kullanan e, fındık üreticilerinden bilgi alıp size de bilgi vereceğim. Bu akarlar arkadaşlar sadece ve sadece fındıklarımıza veya e, tomurcuklarımıza zarar vermiyor. Bunun önlemini almadığımızda gördüğünüz gibi tomurcuğun çıktığı yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar e, bir sonraki sene alacağı şekli göstereyim. Bahçenizde en çok karşılaştığınız, fındığın en çok olduğu yerler uç kurusu. Yani fındığın uç dallarının kurumasına sebep olacak. E, ilaçlamayı sadece doğan veya doğacak olan e, tomurcukları, e, fındıkları kurtarmak için vurmuyoruz arkadaşlar. E, dalın uzun vadede daha çok e, bize e, verim vermesini, fındık vermesini sağlamak için, kurumasını engellemek için de vuruyoruz. En basit e, şekilde bize faydası e, arkadaşlar e, dalımızın e, beş yaşından itibaren on dört yaşına kadar ortalama fındık almanızı sağlar. Ama isterseniz bunu on on iki yaşa kadar da bekletebilirsiniz. Bu tamamen sizin inisiyatifinizde. Dalınızdan uzun vadede e, verim sağlamak istiyorsanız kozalak akarı ilacını mutlaka mutlaka vurun. Genellikle bizim burada e, bahçe sahipleri e, kozalak akarı için ilacı kükürtten kendileri yapıyor. Ama e, tavsiye edilen ilaç e, ne olabilir diye sorusuna vereceğim cevap Suprakal'ın e, küllenmeye karşı ve kozalak akarına karşı etkili ikisi bir arada ilacı var. Onu kullanabilirsiniz. E, bunun etkisini ilk etapta görmeseniz de seneye e, iyice hissedeceksiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Fındıkla ilgili daha çok bilgi almak için kanalıma abone olup bildirimlerin zilini açarsanız sevinirim. İyi günler, iyi seyirler arkadaşlar.